Gidiyor mu Hasan? Araç kullanırken dalgın olmayın arkadaşlar. Samet kardeşim hem kardeşimiz sayılır hem de müşterimiz, yıllardır bize gelir. Ufacık bir dalgınlıkta abi diyor, kaza yaptım diyor. Anlatır mısın Samet?
Ufacık bir kaldırıma çıktım ama çok kötüydü. Ustam daha iyi bilir. Salıncak kırıldı. Salıncak parçalandı. Zero. Ondan sonra akis.
Yok, akıbetini boş ver. Telefona mı bakıyordun? Kafan başka bir yerlerde miydi?
Normal bir şekilde gidiyordum abi ya.
Normal gidiyordun.
Normal bir şekilde.
Araç kullananlara bir şeyler söyle.
Daha dikkatli olun. <laughs> Daha çok dikkatli olun.
Evet, Samet fazla konuşmak istemiyor çünkü daha kaza olalı 1-2 saat oldu. Hemen kurtarıcıyı gönderdim. Arabayı buraya getirdim arkadaşlar. 1. Araçlarınıza double ekran takıyorsunuz. Android ekran. Oradan videolar izliyorsunuz. Araba kullanırken çok dikkatli olun. 2. Araç kullanırken sigara bile dikkat dağınıklığı yapıyor. 3. Telefon zaten başı başına bir dikkat dağınıklığı yapıyor. Ondan sonra en önemlisi arkadaşlar, kesinlikle zihniniz açık değilse uzun süreli araç kullanmayın. Allah hepinize zihin açıklığı versin arkadaşlar. Öncelikle bu aracı içeriye life alamadım. İçerisi dolu. Aynı zamanda araba yürümüyordu zaten. Kurtarıcıyla dükkanın dışına zorla ittik. Bu şekilde yerde sökmeye çalışacağım. Arabanın önünü yüksek besledim. Önce motor kulağını takacağım ki motor düzene binsin. Aşağı düşmüş, bütün hortumlar kasılmış. Kaldır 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 kaldır. Dur bir dakika bekle. Şu parça kırılmış işte. Nasıl kırıldıysa kırılmış. Şimdi biz bu motoru sıkıntıdan bir kurtaralım hele.
Güneşte çekim iyi olmuyor ama bütün cıvataları tutturdum arkadaşlar. Buraları tutturdum. Oraları tutturdum. Motorun bütün kasıntısını aldım. Yani kirköyle ayarladım. Takozda hiç kasıntı kalmadı. Bu şekilde cıvataları sıkacağım. Dönder Samet. Şöyle hiç kasıntı olmasın. Çalışırken titreşim olmasın. Çalıştırmazsam kendine gelemeyecek. Psikolojisi bozuldu çünkü. Çalış Samet. Çalış Samet, çalış. Beşiğin cıvatalarını sökerken baya bir çile çektim arkadaşlar. Öyle bir paslanmış ki tel fırça vurup pırıl pırıl temizleyeceğim bunları. Beşiği söktüm. Arabanın altında bayağı bir çile çektik. Lifte daha rahat sökülürdü ama viraj demiri de yamulmuş. Tam şuradan. Samet ayağını çek. Bu yamulmuş. Şurası da yamulmuş. Yeni parçalar. Akısı sökeceğim şimdi. Orijinalini aldık. Hem beşik hem viraj ucunu orijinal aldık. Şimdi bizi sıkıntıya bu soktu. Sağ aksın orta taşıyıcısı. Bu kırık alüminyum bir parça. Dur bakalım bulabilecek miyiz? Bulamazsak kaynak. Alüminyum kaynağı. Gidiyor mu Hasan? Muhammed.
Evet.
Şu iki taneydi.
Şimdi şanzıman alt kulağını karşılatacağız. Tamam. Bak karşılatıcı ben çekeceğim, sen civatayı takacaksın.
Nerede civatası, bu mu?
Dur. Dur. Tamam sen bas, ben yapınca tabancaya bassın.
Tamam dur abi. O ne değil mi ya?
Arkadaşlar Samet kaza yaptığında 2500 lira kurtarıcı bedeli ödedi. Beşiğin orijinali 12.000 TL, salıncak 1100 TL, rot kolu 300 TL, rot başı 400 TL, akız komple 2700 TL, motor kulağı 1500 TL, sağ far 2800 TL, viraj demiri orijinal viraj orta lastikleriyle bütün satılıyormuş 4000 lira. Aks sportu alüminyum bir parça 550 lira. Egzoz lastiği 150 demişiz. Arkadaşlar beşiğin yerleri yamulmuş. Beşiğin hiçbir cıvatası tutmadı. Şaseciler adrese gelmiyorlar. Arabayı kurtarıcıyla istediler. Biz olanca gücümüzle onları yerine oturtturduk. Düzgün bir şekilde taktık. 10.000 lirada biz işçilik aldık. Arkadaşlar <coughs> arabanın toplam 38.000 lira tuttu. Yani yapacak bir şey yok. En ufak bir dalgınlık bak nelere mal oluyor. Canınıza bile mal olabilir. Birçok hayatlar bu dünyalardan göçüp gidiyor kazalarda. Çoğu dalgınlığa bağlı kazalar. Allah kimsenin başına vermesin arkadaşlar.